Merhabalar. Şu anda araba beklemiyorum şükür. Arabam geldi fakat 5 dakikası var. Çabuk <laughs> konuşup geçeceğim. Öncelikle en derin saygılarımı sunuyorum. Akabinde cumartesi, pazar biliyorsunuz tatil, pardon yasağımız var. Bu konuda özellikle Ayşe abla, Hatice abla, Fatma abla sana sesleniyorum. Biliyorum komşularınıza gidip çekirdek çitlemek istiyorsunuz. Ahmet amca sen de tavla oynamak istiyorsun biliyorum Mehmet amca. Şöyle söyleyeyim, bu cumartesi pazar olmasın da bir dahaki cumartesi pazara ama sağlıklı olsun. Eğer bu yasağı delersek hem sağlığımızdan oluruz hem de Allah muhafaza bir daha cumartesi pazarı göremeyiz. Bu sebepten Ahmet amca, Ayşe teyze, Fatma abla, Hatice abla, şöyle söyleyeyim. Sağlığımıza kavuşalım yeter ya gerçekten. Oturalım evimizde, temiz temiz oturalım. Bir cumartesi pazar değil mi? Yani hiçbir bulaşı gelmeden temizce, tertemiz. Evet, oturalım. Çayımızı, kahvemizi içelim. Yemeğimizi yiyelim, temizliğimizi yapalım. Ya gerçekten evde olmak yani hani zor bir şey değil. Bak Ayşe abla, bak Fatma abla. İnanın ki sakın yasağa delmeyin. Hiçbir cumartesiyi, hiçbir pazarı göremeyiz. Allah muhafaza. Yani bir cumartesi pazar görmektense, görmemektense yani sağlığımıza kavuşalım daha iyi bence. Öyle değil mi? Evet. Benim saatim geldi. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın efendim.